Örnek Resulullah Efendimiz'dir. Hem nimetleri ikram etmede öyledir, hem musibetleri yutmada öyledir. Sıkıntıları yutmada öyledir. Başkalarının küfrünü, hakaretini Allah için yutmada öyledir. Aynı zamanda affetmede öyledir. Mağfiret etmek, etmede öyledir. İnsanlar iman etsin, ne olursa olsun. Ona küfretmiş, ona hakaret etmiş, onun yakınını öldürmüş. Önemli değil. İman etsin, cennete gitsin, ne olursa olsun. Neden? Ben demiyor, Allah diyor. Seni istiyorum, başka bir şey istemiyorum diyor. Ben yokum diyor, yok. Bana ne olursa olsun bu önemli değil. Senin muradın gerçekleşsin, sen aşkınla, muhabbetinle, sevginle bana tecelli et. Kim bana ne yaparsa yapsın. Taşlasın, varsın taşlasın. Hiç önemli değil diyor. Aşık bu. Rabbine aşık. Rabbini istiyor. Aşk yakar. Aşığa şeytan yaklaşamaz. Aşığa ateş yaklaşamaz. Evet, Hazreti İbrahim'i ateşe atınca yaktı mı? Hayır. Neden? Hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Rabbim benim vekilimdir. Hiç beni ilgilendirmez. Ben de beni ilgilendirmiyorum dedi. Dilerse yakar, dilerse dilediğini yapar. O benim vekilimdir. Ben sana güvenip sana bıraktım kendimi. Sen biliyorsun. Allah ne buyurdu? İbrahim için serin ve selamet ol dedik. Allah serin ve selamet ol der. Allah'ın yakınlığını bilmedikçe, anlamadıkça, tatmadıkça, yaşamadıkça, daha doğrusu Allah'ın efaline iman etmedikçe, esmasına iman etmedikçe, ilahlığına, alemlerin Rabbi oluşuna, maliki oluşuna iman etmeyince, anlamayınca ortaya çok garip bir varlık çıkar. İnsan desen insan değil. Hayvan desen hayvan da değil. Çok tuhaf bir varlık. Biri bakıyorsun her canavardan daha canavar kesilmiş. Ne yaptığını bilmiyor. Ne yapacağını da bilmiyor daha doğrusu. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah seni kendine davet etti. Rabbinize firar edin, Rabbinize koşun dedi.